Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle cezalı oyun oynayacağız. İçinde boş kartlar olacak. Yani saçını çek. Duvara 3 kez vur. 20 tane şınav çek. Onun gibi cezalar olacak arkadaşlar. Yapamazsan tokat yiyeceksin arkadaşlar. Boş gelirse geçeceksin arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun arasında çok zor bir şey var. Biliyor musunuz? 20 tane şınav çek. Bunu abim yapabilir mi bilmiyorum ama bu arada abim grup başkanı, yani grubun başkanı o. Yani benim kuzenim var. O geldiğinde onunla da yapabiliriz.
Neyse başlıyoruz.
Ama 20 tane şınav çok zor.
Kanala daha yeni ben abone oldum. 50 like gelirse bu serinin devamı olacak. 50 like. 50 like'ınızı bekliyoruz arkadaşlar. Ne olursunuz.
Arkadaşlar ben abime bir şey sormak istiyorum. İlk ben başlayayım, sen mi?
İlk ben başlayayım.
Tamam abiciğim.
İçinde boş kartlar da olur. Boş kart gelirse iyi.
Evet, çok iyi. Bana yani.
Aha boş kart. <laughs>
Nasıl oldu ya?
Arkadaşlar bakın.
Aferin. Aferin. Aferin.
Sıra kardeşimde.
Tamam, niye kaçtın? Şu kartı katlayalım. Yoksa kartlar biter, videonun yarısına kalırız. Onun için ben şöyle karıştırıyorum. Ve bu. Bakın arkadaşlar, bu bana uğur getirecek. Bundan bir enerji duyuyor.
Ne çıktı Hiranur? Ne?
Gel buraya, gel gel. Gel gel, senin kafana vuracağım ben senin kafana kafana.
Ana!
Kafana gel bakalım buraya vuruyor. Sana bir kafa. <laughs> Kafa lan.
Vur. Ah.
Tamam, okey arkadaşlar. Öcümü aldım.
Şimdi ben çekeceğim.
Arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar acaba ne çıkacak? Çıkmaz.
20 kere şınav çek ya.
Okey canım.
Böyle bir şey olmaz ya.
Tabii olmaz.
Neyse çekelim.
Evet arkadaşlar.
1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Yapamazsam arkadaşlar bir tokat yiyeceğim.
14, aman 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar bu arada buraya kadar istediyseniz bir like'ınızı alın valla. Alırım bak. Like'lar gelsin.
Sıra kardeşim de. Çek bakalım kardeşim. Hadi bakalım.
Evet. Bak bu bana uğuru getirir. Arkadaşlar.
Çok emin olma.
Uğur getirir.
Çok emin olma.
Yok getirmezmiş. Hadi arkadaşlar hadi.
Arkadaşlar kafasını 3 kez duvara vuracak. Kağıtta öyle yazıyor.
Vuralım. Vuralım arkadaşlar vuralım. Çok kolay bir şey.
Vur hadi bakalım. Sert vuracaksın İran'ı. Yavaşlatıp kaçınma. 3 kez diyoruz, 5 kez vuruyorsun. <laughs> 5 kez niye vurdun?
Kafa. Kafa gitti, kafa kafa.
Sıra bende arkadaşlar. Herhalde iki tane mi öyle bir şey boş kağıt var. İnşallah sana çıkar boş kağıt.
Hadi hadi.
Cezayı atla.
Ya arkadaşlar ya.
Ha ha ha, böyle olur işte.
Ya arkadaşlar niye cezayı atlayacak ki şimdi ya? Ama arkadaşlar vallahi sayınca boş kart çıksaydı daha iyiydi ya. Of. Bak bunlar geriye boş kartlar kaldı. Arkadaşlar.
Kafanı 3 kez vuracağım.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun ve yorumlarda sizi bekliyoruz. Yorum yazmayı unutmayın ha. Evet. Ne çıkmıştı?
3 kez kafanı vur.
<laughs> Geliyor, geliyor.
Vuracağım. Vur, vur. Aferin.
Tamam getir.
Sıra bende arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar herhalde geliyor, boş kağıtlar çıktı, bakayım. Saçını çek. Hiranur benim saçımı çekecek arkadaşlar.
Saçını çek.
Çek Hiranur.
Saçını çek.
İşte çekeceğim.
Saçını çek. Sen çekmen gerekiyor.
Ver.
Ceza sana çıktı, sen çekeceksin.
Arkadaşlar ben bunun saçını çekeceğim.
Hayır sen kendine çekeceksin. Bana niye çekiyor?
Tut o zaman. Niye bana yapıyor?
Çek bakalım.
Yavaş çeksen de olur arkadaşlar. Zaten kendi saçım. Şimdi arkadaşlar Hiranur'da.
Arkadaşlar. Bakın geliyor, boş kartlar çıktı. Eminim. Boş. Yes. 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 Yes.
Kafana vurur. Al şunu. Arkadaşlar, geriye son kart kaldı, ona bakıyorum. Ceza çıkarsa vallahi çok üzülürüm. Boş! <laughs> Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like at, abone olmayı unutmayın. Ne olursunuz zaten 50 like gelirse bu serinin devamı olacak.
Arkadaşlar, sizi yorumlarda bekliyoruz. Slime falan da yaparız ama evde yapıyoruz. Çünkü bu arada evde kalıyorsunuz değil mi? Bakın dışarı çıkmayan, kolonyayı sık kullanın. Elfatan varsa onu da <laughs> kullanın. Ben onu söyleyemiyorum baba.
Hepinize güzel görüşürüz arkadaşlar.